Oh, in the end I have come. Ve işte sonunda vardım. What are you doing there, bro? Hayırdır babuş, ne yapıyorsun orada? You idiot. Seni gerizekalı. What am I doing? Ne yapacaktım? I have been cooling my heels. Topuklarımı soğutuyorum. Değil tabii ki. Her ne kadar cool, soğumak, soğutmak, heel, topuk anlamına gelse de cool my heels. Cool your heels. Beklemekten ağaç olmak demektir ve işin içinde öfke vardır. Niye? Bekleten kişi bunu bilerek yapmıştır. Peki hocam, bilerek değil de mesela trafiğe takılmış olsaydı. İzleyelim. I am late but it was a traffic jam. Geç kaldım ama berbat bir trafik vardı. What are you doing there? Hayırdır, ne yapıyorsun orada öyle? I have been waiting for ages. Beklemekten ağaç oldum. For a laugh. Şaka şaka. Let's go and have some coffee. Hadi gidelim de biraz kahve içelim. Çağ, devir, asır gibi anlamları olan age kelimesi waiting for ages şeklinde karşımıza çıkarsa beklemekten ağaç olmak gibi bir anlam verir.